Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem anne babaya olan sadakatimizi arttırmak için yapılacak olan bir işlemdir. Böyle bir işlem yaptırmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem yıldızımız düşükse yıldızımızı yükseltmek için yapılacak olan bir işlemdir. Bu işlemle yıldız hakkımızı yükseltip ailevi haklarımızı yerine getirebiliriz. Ayrıntılı bilgi almak için bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugün sizlere yapacağım işlem haklarınızı kontrol edip düzeltip hiçbir sıkıntı yaşamadan normal bir şekilde yaşamanızı sağlayacak olan bir işlemdir. Bu işlem üzerinizdeki korkuları, zevali hakları hepsini yok edip hayatınızı normale çevirecektir. Böyle bir işlem yaptırmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Sohbetimizi ettikten sonra gerekli olan işlemlerinizde yardımcı olacağım. Allah'a emanet olun.